Sevdiklerinin senin sevdiğin gibi kalmalarını istiyorsan onları incitmeyeceksin. Acı çeken bir yüreğin ya gözü yolda olur ya da yüreği soğur. İlgisizlik ve incinmişlik bir insanı baştan sona değiştirir. Fakat bak bu türküde ne diyor? Bak. Böyle sev, böyle. Allah Allah. Sevgili dostlar, bazıları da senin ömründen ömür götürür. Onları hayatında ve anılarında tutmaman gerekir, tutmamanda fayda var. Zaten zaman içerisinde senin ayırdığın vakit kadar sana vakit ayırmayanları, senin attığın adım kadar sana adım atmayanları, zor zamanlarında yanında olmayanları, verdiğin kıymet kadar sana değer vermeyenleri, böyle sevgiyi, böyle dostlukları reddetmeye başlarsın. Dilin reddetmese için reddeder. Ve sonra artık dilin de şunu demeye başlar. Yahu kimle gülüyorsanız gidin ona ağlayın. Ne bazı gidişler sevgisizlikten olur, ne de bazı kalışlar sevgiden. Mecburiyet diye bir şey var şu hayatta ki bazen elini kolunu yüreğini bağlar. Sevdiklerin için sevmediğin hayatları çekmek zorunda kalırsın. Sebeplerini kimse anlamaz da yine en iyi sen bilirsin. Ve kimseye de anlatamazsın. Sevgili dostum, gün gelir ismini çağıran bir sesi özlersin. Saçlarında gezinen samimi şefkat dolu bir eli özlersin. Bir yüzü sorgusuz sualsiz sevildiğin bir yüreği özlersin. Derin bir hüzün oturur içine, çünkü sarılmak istediklerin, özlediklerin ve keşke şu an yanımda olsaydı dediklerim vardır. Ama maalesef bilirsin ki artık yoklardır. Seveceksen birini, seni hatalarınla seven birini seveceksin. Sen de hata arayan birini değil. Seveceksen kafası karışık birini değil. Her şeyde olduğu gibi sevgisinde de net olan birini. Seveceksen sadece yüzü güzeli aramayacaksın. Özü güzeli seveceksin, gönlü güzeli. Seveceksen en az senin verdiğin değer kadar sana değer vereni seveceksin. Olgunlaşmanın ve tecrübe kazanmanın yolları vardır. Bazen de olgunlaşmak için incinmek, tecrübe kazanmak için de kaybetmek gerekir.